Sonunda ben yanarım bunu açıklasam da. Ona hiçbir şey olmaz, bana olur. Herkes iyi amına koyayım ülkede. Kötü yok. Selam. Bu aralar hayatımda her şey yolunda gittiği için fazla bir şey düşünemiyorum. Overthink moduna girmem lazım. O yüzden iki ucu boklu değnek sorular çözeceğim. Onedio'dan açtım. Reklam oluyor mu çok anlamıyorum bu işlerden de. Böyle yapacağım soruları, bu kadar. Siz de yaparsınız kendi kafanıza göre. Şimdi bir aşık olduğun insan bir kişiyi öldürse ve senden başka tanık yoksa çok uzun süre hapis yatacağını bile bile polise ihbar eder misin? Bir kendim düşünüyorum şu an, empati yapıyorum. Polise ihbar eder misin? Ederim herhalde be. Etik olarak bu önemli. Çoğu hayır demiş. İş yerinde 5 kişi çalışıyorsunuz. Patron dördünüze gelip işe en son alınan 5. arkadaşınızı niye okuyamadım? Çıkarmayı düşündüğünü ya da herkesin günde 2 saat fazla çalışması gerektiğini söyledi. Hangisini tercih edersin? Özür dilerim ama amına koyayım. Ben hiç insanlara neden uymuyorum şu an? 2 saat fazla çalışmak az geliyor mu gözünüze ama her gün her gün çok bu arada. 8 saat çalışan bir insanın 10 saat çalışması hiç de normal değil yani, bir noktada zorlar. Bu ben olsam bile, 5. kişi ben olsam bile ben böyle düşünüyorum. Sevgilin seni kardeşinle aldattı. Hangisiyle iletişim tamamen koparırsın? Vay orospula. Fotoğrafa bak. Hiçbiri. <laughs> Gavatmışım ben. İkisiyle de. Tabii ki de. Bunlar zorlamıyor ya. Bunlar ne kolay. Eğer yanan bir evde bulunsaydınız ve hayatınızı kurtarmak için kapıya doğru koşuyor olsaydınız, bir odada bir kedi, diğerinde bir insan olsaydı kurtarmak için hangisi seçerdiniz? Ama ne yapayım şimdi? İnsanı mecbur seçeceğiz. Ay bilemiyorum ama bu miyakladığını düşünsene bunun. Ay neyse yok insan insan. Patronun çok büyük miktarlarda vergi kaçırdığını biliyorsun. Çakal. Maliyeye şikayet edersen patron büyük bir ceza alacak ve işsiz kalacaksın. Şikayet eder misin? Kanıtlayabileceksem ederim. Niye etmeyeyim? Yavşağa bak. Askerliğin bitmesine 3 gün var. Ailesinin yarın sevgilini zorla evlendireceğini öğreniyorsun. Komutanın sevgilinin yanına gitmen için izin vermedi. İzinsiz gidersen sevgilin evlenmeyecek ama askerliğin uzayacak ve cezaevinde yatacaksın. Ne yaparsın? Bırak evlensin kardeş. Gitme gitme boşver. Aman cezaevinde falan kalacaksın. Gerek yok. Rampa aşağı giden bir kamyonu sürerken frenler patladı. Ne kadar yanlış tonladım. Okuma yazmayı unutmuşum okula gitmeye gitmeye. Aracı durduramıyorsun. Durdurmak için 2 şansınız var. Hala okuyamıyorum. Ben Türkçeyi mi unuttum? Evet. Önünde 6 yaşında bir çocuk olan arabaya vurmak ya da önünde 5 tane 60 yaşında adamın olduğu arabaya vurmak. İki durumda da insanlar ölüyor. Ne yaparsın? 60 yaş ya. Göreceğini görmüşsün ya. Boş ver. Çocuk ölmesin. Tabii bunu tercih ederken mantıklı tercih etmezsin de. Bir karem... Bu nasıl fotoğraf lan? Adamın donu gözüküyor. Birinin yerde yatan bir adama tekme attığını sadece sen görüyorsun. Ne yaparsın?
Sonuç olarak iş yani. Önce bir çekerim biraz, sonra yardım ederim. İşim olduğu için. İşim olmasa hayvan değiliz herhalde. Gideriz engelleriz yani. Sana iftira... Ya iftar mı? Aman Ramazan geliyor ya benim kafa. Sana iftira atıldı ve 3 yıl hapis cezası aldın. Sana iki seçenek sunuldu. Ya 3 yıl boyunca sınırsız internet kullanabileceksin ya da yakınların seni her gün 1 saat görmeye gelebilecek. Hangisini tercih edersin? İnternetten hallederiz ya. Ha ne diyorsun? 8 yaşında bir çocuğun ileride Hitler gibi milyonların katili olacağını bilsen onun öldürülmesinden rahatsızlık duyar mısın? Oğlum bu nasıl soru lan? Tıkandım amına koyayım. Mal oldu diye ekrana bakıyorum. Duymam herhalde ya. Duyar mıyım lan? Çocuk öldürüldü. Ama geleceği bilemiyoruz. Kesin öyle biri oluyorsa duymam herhalde. Uzun süre işsiz gezdikten sonra çocukluk arkadaşın olan başbakan seni danışmanı yapıyor. Bu esnada çeşitli yolsuzluklara şahit oluyorsun. Ne yaparsın? Ses etme, sus. Dur lan dur, saçmalama. Sonunda ben yanarım bunu açıklasam da ona hiçbir şey olmaz, bana olur. O yüzden göz yumacağım. Ya bu ne, herkes de var ya çok dürüst ha. Vallahi herkes dürüst. Herkes iyi amına koyayım ülkede. Kötü yok. Ana bitti sorular.